Evet, çok değerli milletvekilim, çok değerli ilçe başkanım, il başkan vekilim, çok değerli gençlik kolları, kadın kolları başkanımız, çok değerli OTAŞlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, biri damadım dedi, biri daha evladı, biz ne oluyoruz şimdi? Biz de Tayyip Erdoğan sevdalısıyız, ondan sevin. Evet. Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta halkımız kararını verecek ve doğru adamla yola devam edecek. Biz, biz sefer bizden, takdir Allah'tan diyoruz. Ama bu seçimler, bu seçimler gerçekten ülkemizde artık hizmetle alakası yok. Zaten İsmail abiyle kol kola girmemizin en büyük sebebi de hepimizin aynı şeyi görmüş olması. Bu bir hizmet yarışı değil. Bu artık Türkiye'nin yüz yıllık kazanılmış hakları, cumhuriyetine, cumhuriyetine sahip çıkanlarla biz eskisi gibi manda olalım, Türkiye federe olsun, Öcalan serbest kalsın vesaire kavgasına döndü. Bazılarımız hala siyaset yaptığını zannediyor olabilir. Ama Türkiye'nin yüzyılı diyen bir ekip var. Bunun içerisinde AK Parti var, M H P var, Yeniden Refah var, şimdi D S P girdi, Büyük Birlik Partisi var. Hep beraber hareket ediyoruz. Söyledikleri ortak noktada var. Türkiye misak-ı milli sınırlara bölünemez. Bayrağımız tektir, dilimiz tektir. Biz bütün bir milletiz. Bu bölücü terör örgütüyle işbirliği yapıyorlarsa bizim artık konuşacak bir şeyimiz yok. Ama Türkiye'de bu hafife alınır bir noktaya geldi. Bu iş ciddi. Geçen gün Savaştepe'ye gittik. Böyle mitingimizi yaptık. Artık ayrılıyoruz. İnsanlarla ellerimizi sıkıyoruz. Bir tane amca koluma girdi. Bir şey koy söyleyebilir miyim sana dedi. Biraz ayrıldık. Çok çalışın dedi. Çok çalışın. Ben dedi A K P'ye oy vermedim. Ama dedi Recep Tayyip Erdoğan için, sizin için hem dua ediyorum hem merkezde konuşuyorum. Baktım ne demek istiyor. Benim oğlum dedi Şırnak'ta polis. Bakın benim oğlum dedi Şırnak'ta polis. Eğer dedi bu milletin basireti yeter ona ama siz daha iyi biliyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Ben gördüğümü söylüyorum. Dedi ki eğer on beşinde dedi aksi bir durum olursa istifa et gel. Çünkü biz bu iş için, vatan için canımızı veririz. Ama öyle bir noktaya geldi ki sanki çok normal bir şeymiş gibi Öcalan'ı serbest bırakırız. Kanun yok mu bu devlette?
Öyle bir noktaya geldi ki P K K ile beraber çalışırız. Kandil'deki adamlar işte Tayyip Erdoğan gitmeli, bizi çok zayıflattı diyor. Birileri de bunu siyaset zannediyor. Yani uzun lafın kısası, biz her yere hizmet etmek için Cumhurbaşkanımızla beraber çalışıyoruz. Yerel hizmetlerdeki belediye başkanları üstüne düşeni yapıyor. Milletvekillerimiz, bakanlar üstüne düşeni yapıyor. Bir yandan gaz çıkartılıyor, bir yandan savunma sanayi, bir yandan organize sanayi. Bakın Kepsut'umuza organize sanayi kazandırmak için hepimiz beraber çalışıyoruz. Her yerde üretim üssü kurmaya, yolları yapmaya çalışıyoruz. Birileri de diyor ki Recep Tayyip Erdoğan yirmi bir yıl oldu, yeter artık gitsin. Evet. Doğru adamla, doğru zamanda, istikrarlı Türkiye, Türkiye yüzyılı için hep beraber çalışıyoruz. Diğer tarafta plan yok, proje yok. Ama bir şeyi biliyorlar, taviz vermeyi biliyorlar. Herkese bol keseden sallamayı biliyorlar. Altında bir proje, planlama, bütçe, hiçbir şey yok. Ama en inciticisi az önce söylediğim, artık oy almak için de bu milletin en hassas duyguları, şehit verdiğinde üzülmediği, vatan bir bütündür, şehitler ölmez diye cenazelerini gömen insanlara bile saygısızlık yapıyorlar. Evet, o taşları çok güzel gördük. Zaten has evladınız, damadınız var, bana çok laf düşmez. Biz hizmet etmek istiyoruz ama sizden bir ricam var. Bakın, kendi oyunu vermekle mükellefsin. Bu senin tercihin. Ama bu seçim öyle bir seçim ki abini, kardeşini, evladını, etrafında asker arkadaşını, birader ne yapıyorsun diye aramak lazım. Oğlum ne yapıyorsun, kızım ne yapıyorsun diye aramak lazım. Çünkü bazıları bu işin ciddiyetini anlamıyor. Bu Türkiye'nin yeni yüzyılını mı yaşayacak, yoksa bundan sonra terörle, kavgayla, üretimsizlikle birilerine peşkeş çekmek için kendini feda etmiş, satmış, bir şekilde kafasında kendini kiralamış insanların ne yapacağını bilmediğimiz bir sürece mi gideceğiz? Biz inanıyoruz ki Cumhurbaşkanımız kazanacak. Ama farkı yüksek olmalı. Kuvayi Milliye şehrine yakışır şekilde onu desteklememiz gerekiyor. dokuz milletvekili adayımızın da dokuzunu çıkarmamız gerekiyor. Hülasası sandıkları patlatacak mıyız? Tayyip Erdoğan için, Türkiye için Çalışacak mıyız? Allah'ın izniyle bu iş bitmiştir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.